Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli kardeşlerim, ikinci cüzün birinci sayfasına yani 6. dersimize hepiniz hoş geldiniz. Hemen dersimize geçiyorum. Tahliline, sayfa tahliline başlıyoruz. Evet, sayfa 21, ikinci cüzün başı, birinci sayfası Seyekûlü süfehâ'u diye başlayan sayfayı tahlil edeceğiz bugün bu dersimizde. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyekûlü süfehâ'u minen nâsi mâ vellâhum an qibletihimul-letî kânû aleyhâ. قُلْ لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Evet, 143. ayete kadar geldik. Buranın bir mealini verelim değerli kardeşlerim. S burada gelecek eki, seyekulu diyecekler. Kimler? Seyekulu süfehâ'u, sefih olanlar, akılsız olanlar diyecekler. Minen nas, insanlardan. Sefih olanlar, aklı başında olmayanlar diyecekler. Ma vellahum, nedir? Vellahum, onları çeviren nedir? An kıbletihimulleti, kıblelerinden, yani yöneldikleri kıblelerinden, O kıble ki kanu aleyha, onların üzerinde bulundukları, onların üzerinde oldukları, yani kanu daha çok oldukları, onun üzerinde oldukları kıbleden, o kıble ki onlar onun üzerindeydi, devamlı ona dönüyorlardı. Onları çeviren, onları döndüren nedir? Kıblelerinden onları, hüm burada zamirle gelmiş, burada Müslümanları tefsir açıklaması yapılmış. Yani o Müslümanları bulundukları üzere oldukları, üzerinde oldukları, üzerinde bulundukları kıblelerinden çeviren nedir? Kul de ki lillahil meşriku. Meşrik batı, batı da Allah'ındır. Vel mağribu, pardon, şark doğu, mağrib batı olmalı. Evet. Şark, meşrik, doğu, şimdi düzeltelim. De ki Allah'ındır, doğu da Allah'ındır. Lillahil meşriku vel mağrib, ve doğu ve batı da Allah'ındır. Yehdi, iletir, eriştirir, hidayet eder. Men yeşâ'u, dilediği kimseyi, ila sırat-ı müstakim, doğru yol üzere dilediği kimseyi o hidayete erdirir. Ve kezalike, ve böylece cealnâküm, sizi yaptık, sizi kıldık, ümmeten vesata, vesat bir ümmet, yani orta bir ümmet, orta halli bir ümmet yaptık sizi. Litekûnû, olunuz sizler, şühedâe, şahitler olunuz, alennâs, insanlar üzerinde, ve yekûner rasûl, ve Rasul peygamber de sizin üzerinize, aleyküm şehida, sizin üzerinize şehit, yani şahit olsun. Ve mâ cealnâ, yapmamamız, kılmamamız, ve mâ cealnel kıblete, kıble yapmamamız, onu, o kıbleyi ki künte aleyha, daha önce dönmekte olduğun, daha önce senin üzerinde olduğun, ona yöneldiğin, yani onun üzerinde olduğun kıbleyi sana kıble yapmamamız, ki bu Mescid-i Aksa olarak biliyoruz değerli kardeşlerim. Burada senin üzerinde olduğun kıbleyi sana asıl kıble yapmamamız illa ancak şunun için لِنَعْلَمَ, bilmemiz içindir. Men yettebi'ur rasule, peygambere kim tabi olacak? Yettebi'u, kim peygamberin takipçisi, tabisi olacak? Mimmen yenkalibu ala akibeyh, ve kim onu mimmen, kimden yani o yenkalibu geri dönen, onu ala akibeyh, ona uymayıp geri dönen kim? Yani onu ona uymayıp onun yolundan yüz çeviren, yani men yettebir rasule, kim peygambere tabi olacak ve mimmen yenkalibu, kim geri dönecek ala akibey, onu bırakıp ona uymayıp peygambere uyan ve uymayanı belli etmek için manasında buyruluyor. Ve in kânet, eğer olsa lekebiraten, bu iş gerçekten ağır gelse de, sana ağır gelse de manasında ve inkânet lekebiraten illa ancak alellezine hedallah, Allah'ın hidayet ettiği kimselere bu ağır gelmez. Ve mâ kânallâhu liyudi'a imânekum, Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah bin nâsi, insanlara karşı le raufur rauftur, yani çok şefkatlidir ve rahim, le raufur rahim ve çok merhametlidir buyruluyor 143. ayette. Evet değerli kardeşlerim, şöyle biraz daha ilerletelim. Kad nera, biz muhakkak görüyoruz. Gerçek şu ki muhakkak seni görüyoruz, görmekteyiz. Tekallübe, çevirdiğini, vecihike, yüzünü, fissema, yüzünü semaya doğru çevirdiğini şüphesiz ki gerçekten görüyoruz. Felenüvelliyenneke, seni döndüreceğiz. Kıbleten terdâhe, razı olacağın kıbleye seni döndüreceğiz. Fevelli, çevir, veciheke, yüzünü, şatral mescidil haram, Mescid-i Haram tarafına çevirir. Ve haysu, nerede ma kuntum olursanız fevellu, çevirin, vucuhekum, yüzlerinizi, şatrah, o tarafa çeviriniz. Ve innellezine, ve şüphesiz ki onlar, kim onlar? Utul kitabe, kitap ehli olanlar, le ya'lemune, muhakkak bilirler, ennehul hakku, bunun gerçekten haktan olduğunu bilirler, mir rabbihim, Rabbinden gelen bir hak olduğunu o kitap ehli muhakkak bunu bilirler. Ve mallahu bi gafilin, Allah gafil değildir ama ya'melun, onların yapmış oldukları şeylerden Allah gafil değildir.
Vele in. Evet, burayı tilavet okuyuşuyla okumadık. O yüzden tekrardan alacağım değerli kardeşlerim. Mealini verdiğimiz için 144'e kadar son meali 145'i veririz ve böylelikle dersimizi bitiririz. Şimdi kıraat okuyuşuyla okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Evet, 144'e kadar mealini verdik. Şimdi buranın mealini geçiyoruz. Vele in, eğer ki eteyte getirsen, eteytellezine utul kitabe, kitap ehline, kitap verilenlere sen getirsen bir külli ayetin, her türlü mucizeden, ayetten getirsen, her türlü bütün mucizelerden onlara getirsen, ma tebi'u, tabi olmaz onlar kıbletek, senin kıblene onlar tabi olmazlar. Ve ma ente, ve sen de olmazsın veya sen de değilsin. Bitabi'in kıbletehum, onların kıblelerine sen de tabi olmazsın, tabi olanlardan değilsin denilmiş ama ve ma ente, sen değilsin. Bitabi'in, tabi olan, kıbletehum, onların kıblelerine tabi olan değilsin. Ve ma ba'duhum, Onların bazıları da değildir. Bi tabi'in, tabi olanlardan değildir. Kıblete bazılarının yine birbirlerinin bazısının kıblesine tabi değildirler. Vele in, eğer ki vele in itteba'te, sen tabi olursan ehvaehum, onların hevalarına, isteklerine, onların hevalarına tabi olursan min ba'di, den sonra ma ca'eke minel ilm, sana ilim, bunca ilim geldikten sonra onların hevalarına tabi olursan inneke, işte o zaman sen şüphesiz izelle minez zalimin, işte o zaman zalimlerden olursun muhakkak, eğer sana bunca ilim geldikten sonra onların hevalarına tabi olursan buyruluyor 145. ayeti ve böylelikle sayfamızın tamamlamış olduk değerli kardeşlerim. Bu ayırma yerlerinden yine dikkat ediyoruz. Bakın velein kelimesini işaretlemişiz. Aynı kelime velein satır başı özellikle. Burada öğütül kitabe kelimesini işaretlemişiz. Bu gibi kelimelere de dikkat ediyoruz işaretlemeye. Ve kezalike cealna, bu da yine 8. cüzün 1. sayfası olması lazım. Aynı ifade geçiyor. Aynı yeri de aynı hatta. Devamı farklı. Aynı olmasından dolayı buraya işaretlemişiz. Bu gibi şeylere dikkat ederek sayfamızı çalışıyoruz. Mealini de vermeye çalıştık. Bir sonraki derste değerli kardeşlerim görüşmek dileğiyle. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.